Çocuk küçüklük yaşta şiddete maruz kalmış olabilir. Yani şiddetin bir mağduru olmuş olabilir. Ya da şiddete tanıklık etmiş olabilir. Yani nedir? İşte baba anneyi dövmüştür, anne kardeşi dövmüştür. Çocuk bunu görmüştür. Ya da şu an sosyal medya hayatımızın bir parçası. Hani artık yakinen ev içerisinde biz bunu görmesek bile medyadan, haberlerden, işte dizilerden, TV'lerden birçok bu tarz olaya tanıklık edebiliyoruz. Çocuk bunlara tanıklık etmiş olabilir. Ama orada çocuğun bunlarla nasıl mücadele ettiği ve nasıl bunları yorumladığı da önemli. Yani ileriki hayatını şekillendirirken gördükleri ya da yaşadıklarını anlamlandırma süreci burada devreye giriyor ve her çocukta da bu değişiyor. Ama şunu söyleyebilmek mümkün. Yani evet, şiddet mağduru çocuklarda ya da şiddete tanıklık eden çocuklarda şiddete başvurma riski artabiliyor.